üç adet soğanı şimdi acısını çıkarmak için ovalayacağım. Şöyle. Bir kalıp beyaz peyniri bu yapmış olduğumuz soğanın içine şöyle görmüş olduğunuz şekilde karıştıracağız ikisini birbirine biraz. Şöyle soğanla beraber ikisini harmanlıyoruz. Bir adet yumurtayı kıracağım. Bunu da soğan peynir karışımının içine ilave ettim. Gördüğünüz gibi. Görmüş olduğunuz ıspanakları buna yedireceğim. Evet. Bu şimdi böreğimizin iç malzemesi oluyor. Bu yapmış olduğumuz harca yediriyoruz. Bu iç malzemesi oluyor böreğimizin. Boşnak böreğimizin. İsteyen pul biber de atabilir içerisine. Ama pul biber atarsanız çok daha lezzetli olur. Yani kimisi yemiyor. Ben biraz da pul biber atacağım. Tabii tuzunu da atıyorsunuz. Bir paket margarinimizi eritiyoruz. Üzerine şöyle e, Biraz da sıvı yağ ilave edeceğim. Yaklaşık yarım su bardağı. Bu eridikten sonra onu onun içine ilave edeceğim. Şu anda ilave etmememin tek sebebi e, yağın onun içinde yanmaması. O yüzden yani ikisi bir arada, bu erimesi için koyduğum yağla e, sıvı yağın ısınmaması için, sıvı yağın ısınmaması için koymuyorum. Hamurumuzu bir tabak büyüklüğünde açıyoruz. Şöyle ilk başta gördüğünüz gibi. Daha sonra bir tepsiye alıyoruz bunu. Gördüğünüz gibi. Üzerine bu sıvı yağımızı döküyoruz. Yediriyoruz daha doğrusu. Şöyle. Bu yağlamadan sonra bir daha hiç yağ kullanmıyoruz. Sadece bunu kullanıyoruz ve bundan sonra o aşamayı da göstereceğim zaten size. Bundan başka bir yağ kullanmıyoruz. Şimdi ben size tekrardan eldivenimi takıp göstereceğim. Bu hamuru yediriyoruz bunu. Evet. Diğer hamurları da böyle üst üste koyacağım. Onu da göstereceğim zaten. Bu ilk aşaması. Diğer hamurumu da açtım ve onu onun üzerine ilave ediyorum. Ve gene bunu da yağlıyorum. Diğer bezelerimi de, görmüş olduğunuz diğer bezeleri de o şekilde açıp açıp üst üste koyacağım. Ben hepsini açtım, yağladım hamurlarımın. Biraz daha dinlenecekler bu şekilde. Daha sonraki aşamayı da göstereceğim. Ee, sizlere bir bilgi vereyim. Ee, bir kilo una, böreklik ama un olacak. Ee, üç buçuk su bardağı su koyuyorsunuz. Ee, hamurunuza e, biraz e, bir e, tatlı kaşığı veya iki tatlı kaşığı, kendi tuz oranınızı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Tuzu ilave ediyorsunuz. Üç buçuk bardak su. Su ılık olacak. El yakmayacak ama Yoğurt da olmayacak. Ee, un, tuz, su. Bu şekilde yoğuruyoruz e, hamurumuzu. Hamurumuz yumuşak bir hamur olacak. E, öyle sert bir hamur olmayacak. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü püf noktası zaten burası. E, şimdi diğer aşamaları da sizle paylaşacağım. Hamurumuzu bu şekilde elimizle açıp bu büyüklüğe getirdim ben. Şimdi iç malzemesini yerleştireceğim. İç malzemesini de yerleştirdim. Birazdan sarma işlemini de göstereceğim. Şimdi hamurumun üzerini kapatıyorum. Şöyle. Bakın nasıl kendiliğinden zaten gidiyor hamur. Bakın. Şuraları çok önemli, ince olması gerekiyor. Evet. Bu şekilde sarıyorum. Şimdi tekrardan sarıyorum. Şimdi çektiriyorum. Bakın. Burası çok önemli. Şimdi hamuru çektiriyorum. Bu şekilde çektirerek devam ediyorum. Evet arkadaşlar. İlkini yerleştirdim, görüyorsunuz. Şimdi diğer hamurlarıma geçiyorum ve bu şekilde sıralayıp gideceğiz. Ben altına kağıt koyuyorum çünkü e, böreği aldıktan sonra çok kazılması gerekiyor. Bu da tepsiye zarar veriyor. O yüzden yağlı kağıt kullanıyorum altına.